Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyuna geçiş yapıyoruz. İsmi de Hay Day. Buralara da şey yapmış olabilirim de mektubu alanı da ben burayı şey yapmıştım da pek ben hemen videoyu girmek durumundayım. Orayı pek okuyamadım. Mektup şey yapıyor. Mektupta diyor ki amcandan selamlar. Atlayabiliyoruz ama yine de bu şeyi sahneyi de görmek istiyorum. Çiftçi olmaya ne dersin? Amcası diyor bunu bu arada. Emekli olmaya karar verdim. Eğer istersen çiftlik senindir diyor. Yolumuz uzun. Yeni bir kır yaşamı bizi bekliyor. Ya bu arada şunu da söyleyeyim. Hay Day şey yapmak istiyordum, çekmek istiyordum da ki okuldaki öğretmenim de o şeydeki kurstaki öğretmenim de oynadığından ötürü ben de samimi söylüyorum etkilendim. Şeye başlayayım dedim. Hay Day'e başlayayım dedim. Ya ilgi görürse şey yaparım, videosunu çekerim. Ya bu bir işte eski kanalda çekmiştim. O da artık şey oldu maalesef. Şimdi konumuza gelecek olursak ne haber? Adım Mike. Kasaba yakındaki eski değirmenimi işletiyorum. Senin bu sevimli çiftliğin adı ne? Çiftliğin adı. Şuradan yaşını da şey yapalım. Şöyle. Büyük harf zaten. Büyük harfle şey oluyor zaten. Bunu kabul edeceğiz. İzin ver. Mekanı özel gösteren birisini görmek güzel bir duygu. Görüşürüz. Bay Vicker, tarlandaki işlerinde sana yardım edeceğim. Hasat etmeyi bunlarla hasat edeceğiz. Oyun sesi fazla geliyor da olabilirdi. Ben şunu kısayım da ben. Ama şeylik gibi olsa, ya Brawl Stars'taki gibi şey ses ayarlı olsa, Clash of Clans'taki gibi şey olsa gene güzel olur diyeceğim de. Bu şey olmaması kötü oldu ya. Şu ses ayarlama kapatma kötü oldu. Eskiden de hatırlayacağınız üzere Farmville vardı ya Facebook'ta. Tohumların büyümek için hasat edildiğinde ekinler de çoğaltılabiliyor bu arada. Dur, şurada ambarı boyayacağız. Buradan da ne yapacağız? Bunu da aynı şekilde renklendireceğiz.
Ha, ambarı da aynı şekilde boyayacağız. İyi güzel. Bunları boyadık. Başka birkaç fiyakalı arkadaşı partiye çıkaracağız. Şu örtüyü kaldırmalıyız. Almamız gereken 3 tane de tavuk. Tamam. Ya oyun sesi başın yayın şeydeki video öncesi fazla şey olmuş olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Ben şeyde kapattım zaten. Oyun içi seslerini falan kapattım bu arada. İyi, tavukları besleyelim. Bunu ilk olarak yeni başladığım için ücretsiz olarak hızlandırabiliyoruz. Şimdilik bu hesabı kendi Supercell ID'ye bağlayıp geleceğim. Tamamdır arkadaşlar. Buradan Supercell ID'yi de girişimizi de yaptık. Buradan dekorasyonu boş yer yoktur. Buraya ekebiliriz. Tamam. Dur, yerleştirdik mi? Ay, yerleştirmişim, tamam. Bunu beleşe hızlandırabiliyoruz şimdilik. İkinci tavuğu da ki bunları şimdilik hızlandırdık. Tamam. Tamam, buradan şimdilik yumurtaları toplayacağız. İkinci seviye çiftçi olduk. Buğdayı fırına dönüştürmemiz gerekli. Buradan da fırını inşa edeceğiz. Burası uygundur. Zaten şey yapmaya da gerek yok. 10 saniye süreceğinden ötürü gerek yok. Tabii arkadaşlar, hem bu Supercell oyunu olduğundan da ötürü içerik üreticisine de destek olabiliyorsunuz. Ki ben de resmi Supercell partneri olursam, ya aramızda Hay Day oynayan arkadaşlarımız varsa şeyde içerik üretici kodunu da kullanılabilirsiniz. Ya tabii resmi Supercell partneri olursam tabii. Bunun için de çabalıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan da ekmek pişireceğiz. 5 dakika sürüyor. Bunu da aynı şekilde pişirelim. Ha, tekrar doğrula. Ha, buradan da ondan sonrası da taş vereceğiz. 3. seviye çiftçiyiz. Her seviye atlayınca taş veriyor. Orası güzel. Hayvanlar mutluysa çiftlik de mutlu olur. Bilgisayar değirmeni inşa edeceğiz. Buradan da şuraya yerleştirdim. Seviye yükseldikçe yeni gelişmeler açacağız. Şu an 3 tane tarla parçası. Güzel. Buradan tarla parçası da elde edebiliyoruz. Çok güzel. Buradan da mısır ekeceğiz.
Başka bir ziyaretçi. Aklına ne geçtiğini ona sormak en iyisi. Enfes kokular buradan mı geliyor? Ah kusura bakma, kendimi tanıtmayı unuttum. Adım Joan. Joan al bakalım diyelim. Hayır üzgünüm olursa şey olur yani, sıkıntı olabilir yani. Tarlalara hasaret etmeyi, bunlar da şey olmayı bekliyor. Hazırda bekliyor zaten. Yeni bir sahne daha gelecek. Yel değirmeni bu arada şey yapabiliyoruz ama siparişe, sürüyle sipariş gelecek. Ha buradan sol tarafta sipariş. Burada hatırlarsınız arkadaşlar, eskiden dediğim gibi Farmville oyunu vardı. Ya Facebook'ta falan iki sürekli oynuyordum. Çiftlikte geliştirmiştik. Yani severek oynuyordum. Şimdi artık unutuldu ya Farmville. Ne yalan söyleyeyim. Buradan da şey var. Ücretsiz temalı ödüller var ama şu YouTube şey yapıyor. Onu geçelim. Sonrasında şey yaparım. Ara ara şey de yapabilirim. Video dışı da girebilirim arkadaşlar bunu. Kreşteki çocuklar teşekkür notu gönderdi. Allah razı olsun. Dur buradan da siparişi tamamlıyoruz. Bakalım hangi siparişimiz var. Bunu şey yapabiliyoruz ya. Geri kalanını artık elmasla hızlandırabiliyoruz. Şimdi Hay Day çiftliğimiz böyle. Yeni bir çiftlik inşa ediyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ya bunlar için 5. seviyeye ulaşmak gerekiyor. Lan yem değirmeni şey yapayım da yok. Abi ne yaptım lan ben? Abi ben şeyi tamamen unuttum ya. Abi taş vermek de istemiyorum. Şimdi sonradan da lazım olabiliyor. Neyse vereceğim artık. Yapacak bir şey yok. İzin ver diyelim buna. İyi şeyi de açtık. Seviye de atlamış olduk en azından. Bu koca adam da kim? Oo Greg. Komşuyuz. Alet ihtiyacın olursa mekanıma gel. Alet ne lazımsa ayarlarım. Biraz toprak temizlemek için aletleri kullanabiliriz. Şimdi Greg'in çiftliğine gideceğiz arkadaşlar. Dur, arkadaş sekmesinden Greg'e bakacağız. Çiftliğime hoş geldin. Cadde üzeri dükkanıma neler sattığına mutlaka göz atmalısın. Bunlar satıyor.
Balta şey yapabiliriz. Ondan sonra bunu alabiliriz. Ya şunları alayım da şey sipariş tamamlarsak hepsini satın aldık. Garanti olsun diye. Ziyaretin için teşekkürler. Unutma beni ya da arkadaşlarını istediğin zaman ziyaret edebilirsin. Ne zaman istersen uğra. Önümüzdeki 7 gün boyunca her gün senin için gizli bir sürprizim olacak. Bakalım hepsini bulabilecek misin demiş. 5 tane elmas. Güzel. Ha bu hediyeyi bir gün sonra açabiliyoruz. Yani yarın şey yaparsak o hediyeyi de açabiliyoruz. Greg gerçekten yardımseverdi. Arkadaş grubuna komşu olarak da daha fazla arkadaş da eklenebiliyor bu arada. Arkadaşlar sekmesi var, tek Greg arkadaş. Ya yeni başladık ya, ondan şimdilik böyle gösteriyor. Olabilir. Neyse, buradan siparişlerden Suzan'ın dükkanından baktık. Şimdi bunu satalım. Ardından şu buğdayları da şey yapmalıyız. Toplamalıyız. O bonus da elde ettik. Güzel. Şunları satalım. Bunu da satalım abicim. Buradan da tavuklara yemek yem verelim. Aa, şey yapamadım, dur. Lan veremedim. What? Yoksa iki tane miydi? Ya neyse. Buradan da şey yapabiliyoruz. Yeni tarla ekebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Buradan şey ekebiliyoruz. Soya fasulyesi ekebiliyoruz da 20 dakika beklemek lazım. Bunları da şu kaynak, şuna ihtiyacımız var. Muhtemelen ya buraları bu kasabayı 34. seviyede açabiliyoruz. Bu da 22. seviyede. Ha bunlar için bu da baltamız var. Sadece burayı şey yapabildik. Ya geri kalanı zaten bununla şey yapabiliyoruz. Burası zaten 22. seviyede açılıyor. Ambara bakalım da çok da bir şeyimiz yok ya. Şimdi bunlar ambarı yükseltmek için şey lazım. Civata lazım. Artık kalas gerekiyor. Okey. Bu arada şeylerimiz olmuş. Mısırlar hazır. Bunları toplayalım. Şunları da alalım abi. Ekmek yapabiliriz. Altın seviyede başarımları açabiliyoruz. Ekmek nasıl yapacağız ya? Dur. Ha, ekmek buradan. Tamam. Son eki devam edeceğim. Son ek bu şekilde.
Ulan bizim şey bitmiş ya. Hayvan dedik de şu tavuk alalım da çiftlik. Biraz daha tavuklar şey yapsın, yumurtlasın da. Ulan şunu bir türlü bir şey yapamadım ve veremedim ha yumurta. Herhalde üstüne mi sürüklemek lazım da anlamadım. Neyse şunları bir taş vererek şey yapalım. Yumurtaları toplayabiliriz. Güzel. İyi, bu siparişi tamamladık. Artı bir tane daha yumurta var da bunların hepsini şey yapmışlar. Hepsi gitti. Dur. O zaman şuna taş vereceğim. Şey, ekmek için. Tamam. 24 altın çok iyi. 6. seviyede olduk. Harika. İnek de açabiliyoruz artık bu arada. Net söylüyorum. Ki bize şey lazım. Boş bir alan gerekiyor bize. Burası ideal. Tamam. Şimdi inek şey yapmalıyız. İnek ahırı da şey yapabiliyoruz lan. Aa, bu dur. Boş şey yok. Bizim inekleri de şey yapmamız gerekli. İneği iyi beslersen o da sana besleyici süt verir. Mandıra satın alınır. Yeterli paran olduğunda diyor. Neyse şu inek çiftliğini de genişletelim. Domuz da şeyde 10. seviyede açabiliyoruz. Bakalım başka şu yapılabilirler. Üretim binalarından şu mandırayı yapalım. 16 taş da vermek istemiyorum ya. Çok fazla şey. Elmas teklifi var da 40 lira. Alınmaz, alınmaz aga ya. Altını da bu arada şeyde alabiliyoruz. Gerçek parayla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama yok yani alınmaz ya. Neyse şuradan ve mısırım kalmadı. Neyse sıkıntı yok. Buradan çok sayıda yumurta lazım bize. Tavukları beslememiz lazım. Ha, inekler bakayım da başka inek aç olan inek varsa onları da besleyeyim. Tamam. Şimdi tavukları da şey yapayım. Ya taş vereceğim bunlara. Toplanmaya hazır. Tamam. Yok inek için şey yapmak istemiyorum ya. 4 taş şey yapıyor. Bize 4'te 4 var. Ya bize kaç tane lazım ki? Dur. Ha bunlar eksik ama.
Şimdi buğdayı da nasıl şey yapacağım onu da bilmiyorum ki. Buradan da Supercell ID'den arkadaşlar şey yapabiliyor. Buradan da şey yapabiliyoruz. Mesela birini ziyaret edelim. Dayının meşhur mandırası. O buradan şeyi de elde ettik. Vida elde ettik. Başka burada ziyaret ettik de neyimiz var ona bakalım. Mahalle derbisi var, onu geçelim. Sahibi taraf, bu tren sahibi tarafından onarması lazım. Onun dışında başka da bir şey yok. Şimdi fırın dedik de burada da hiçbir şey yok yani ya ekebileceğim. Onun dışında başka da şey yapılacak bir şey yok. Gazete 7. seviyede açabiliyoruz. Stokta var mı? Bir tane elimde hiç yokmuş mısır. O zaman elmas vereceğim ben bunun için. Al bakayım. Bakıyorum da şimdi şu en fazla vereni bence şey yapalım. Şimdi bize ne lazım ki? 2 tane buğday lazım. Bir de buğday olmak üzere, tamam. Buradan şeyle patlatalım. TNT ile patlatalım. Ve şey açıldı. 8 tane XP verdi. Buradan da kürekle kaldıralım. Buradan da 15 XP verdi. Güzel. Daha da fazlası var. Onu da zamanla şey yaparız. Burada şey ya birebir Farmville'ye çok benzedi arkadaşlar. Net söylüyor. Niye tekrar ettiysem. Tam buğdayımız oldu. Ama buğday çok sayıda eksiğim var. 52 altın güzel. Buradan da 32 altın verdik. Ha, krema mandırada üretilebiliyor. Bizim mandıra şeyde inşaatta zaten. Mandıra şey yaptıktan sonra tavukları beslemem lazım. O zaman şuradan elmas vererek şey yapacağım ama bir kere daha dokunma olayı can biraz şey ya. Ya direkt şey olsa hadi neyse de. Onun dışında bana biraz şey gibi geldi. İlk kere dokunma zorunluluğu olmazsa gene güzel olurdu bence. İyi ikişer tane topladık. Güzel.
Abi bu defa da mısır eksik. Ya da şey yapayım ya, ben o direkt mısır direkt olacaktır zaten. Ha, yuvalar dolu. Buradan da yuva şey yapabiliyoruz, açabiliyoruz. Tamam, ben bunları şey yapayım. Zaten taşları da bitirmek üzereyim aslında bakılırsa. İyi, tavukları besleyelim. 6 tane şey yaptık da geri kalanı şey olmuyor mu ya? Yumurta bu toplanabilirmiş lan. Dur. Yumurta kafa başarımını elde ettik. Güzel. Sana şunu desteğiyle taşıyabilir, dokununca ödeyebilir, çiftliğin düzenle. Buradan da depolayabiliyoruz. Aynı şeydeki gibi, Clash of Clans'taki gibi şey yapabiliyoruz. Evet, buradan da şeyi de açtık. Başarım da elde ettik. Ya ilk başarım hayırlı olsun. Ha, hazırda yumurta yok toplanabilecek. Tamam, şu şeyi tamamlayalım. Şeyi alalım. Bir tane yumurta. Şu gitsin. Tavuklar beslensin abi. Güzel. Şimdi bunun için mandırayı açmamız lazım da mandıra da 2 saat sonra geliyor. Şimdi yumurtaları bizim şey yapmamız gerekli. 3 tane yumurta. 2 tane elmaslarıma yine kıydım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve şaka gibi bir tane eksik. Oğlum ya. Gene buğdayı ekelim de garanti olsun. Çünkü elmasım da kalmadı zaten. Bunları da şey yaptıktan sonra muhtemelen şey yaparız. Bu da video dışında da girerim. Buradaki gelişimleri de yine aynı şekilde ya video dışı ya da videoya girersem de yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Sağda ve solda 2 tane video var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonundan sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Hay Day videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.